Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine araziye geldim. Bazı arkadaşlar e, kullanıcı videoları atın diyorlar. Daha iyi cihazı tanıyalım. Daha iyi tepkisi nasıl kullanılır? Ben de nacizane bir e, araziye geldim. E, cihazda e, tek para avına bakıyorum arkadaşlar. Şimdi cihazım yeni ürettiğim krom cihazdır arkadaşlar. Bu cihaz ilk başta ben kromdan yaptım. Frekansta yakalayamadım. Sonradan argemi ilerleterek üç yüz üç, üç yüz dört ve üç yüz on altı metali üçüsünü bir araya getirip bu parçaları montajını yaptım arkadaşlar. Aralarındaki frekansları yakalaması için arkadaşlar. Cihaz el yapımı bir alan tarama. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arazide boşluk aramak isterseniz içine hiçbir numune koymuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada baktım araziye, e, arazi erozyonuna uğramış bir yerler değil. Doğayla ilgili değil. Eski yerleşim alanı arkadaşlar. Şimdi burada e, ufak tefek bir şeyler bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Nacizane. Biraz da cihazı da e, tanımış olursunuz arkadaşlar. Şu anda bir gümüş deneyelim. Gümüş paramız var arkadaşlar. Haznesinin içine atıyorum. Evet. Şu anda evet bir alıyorum arkadaşlar. Tutuyorum. Hiçbir sinyal yok. Tekrar anteni açıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu anda gümüşte bir sinyal. Bu civarda gümüş yok arkadaşlar. Tekrar çıkartıyorum. Bir demir bir parça bulalım. Demir parça bulmak kolay arkadaşlar. Tekrar bir tane demir parçası atıyorum içine. Burada içine koyduğum bir metal, altın olur, gümüş olur, fark etmez. Ne atarsanız buradaki içerideki olan kristallerde cihazın sinyali algılıyor. Algıladıktan sonra devreye giriyor arkadaşlar. Şu anda içine koyduğum demir parçası var. Evet arkadaşlar, her tarafta sinyal alıyorum. Bakın arkadaşlar. Çünkü e, demir metal parçası doğada çok rahat bir şekilde her yerde demir parçası var arkadaşlar. Şu anda sinyalimi tutuyorum. Evet.
Yakın olan bir demir parçası olsa bir bakalım arkadaşlar. Şu anda ee, bir gezelim arkadaşlar. Evet. Cihazımı tutuyorum. Bakın arkadaşlar. Cihaz her tarafa sinyal veriyor. Bir oraya veriyor, bu oraya veriyor. Şu taraf var. O tarafa mı gitsem? Dur bakayım. Yakında olan bir metal parçası bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu anda sinyali veriyor. Yakında bir yere yön verirse. Evet. Cihazı zaten zapt edemiyorum. Çok metal olduğundan dolayı demir her tarafta sinyali yakalıyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir bakayım. Evet. Yaklaşık bir kaç? elli altmış metre yürüdük galiba. Doğru değil mi? Evet. Şu anda bakıyorum. Dur bakayım şurada yakında bir sinyal aldım. Burada da var. Evet. O. Dur bakayım. Evet. Burada bir sinyal aldım. Şöyle bir daha bakalım. Evet. Zayıf bir sinyalimiz var arkadaşlar. Evet. İçine koyduğum bir demir parçası. Evet. Çekiyor. Şu anda bakıyorum. Tekrar tutuyorum. Şu dedektörü bir geçsene, şöyle bir bakalım. Öteki cihazda mı? Ha, bunda mı? Bakalım derinde ise yakalayamayabilir. Çok ufaktır. Nerede alıyor sinyal? Dur bakayım. Dur bakayım. Dur. Evet. Evet. Burada dönüyor. Dur bakayım arkadaşlar. Bir daha vur bakayım. Dur. Ya o dedektör çok derin değil ama algılamaz ya o.
Tamam tamam tam burası. Algılıyor algılıyor. Tam burası.
Bakayım. Dur bir saniye.
Algılıyor tam burası.
Bakayım bir. Çek bir dedektörle. Evet. İkinci dedektörle de bakıyorum. Algılıyor arkadaşlar. Cihazda şu anda Evet, burada çıkmış mıdır ki? Bir bakacağım mı arkadaşım? Burada bir demir parçası olması lazım. Şu demir değiyor, şu şey değiyor.
Ondan mı?
Evet, ondan değiyor. Yok, daha çıkmamış. Bir daha bakayım. Yok, çıkmamış.
Tamam.
Bir daha alayım bir. Ya da çıktı da. Evet. Her yeri ötüyor galiba. Ha, buldum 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 buldum. Evet. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu bir çingene çivisi veyahut da Roma'ya ait. Bak çok geniş bir çivi. Bak bugün arkadaşlar görüyorsunuz. Demir diyorum. Allah'ın izniyle demir yakalıyorum arkadaşlar. Bir bakabilirsiniz. Bunu al ya, vitrine koyarız. Evet arkadaşlar. Keşife devam. Al arkadaşım. Şimdi bu civarda da yaklaşık bir elli metre. Evet. elli metre gezdim. Şimdi gene gümüş paramı koyuyorum. Tekrar tutuyorum arazide.
Ya hiç burada gümüş sinyali hiç alamadım ya. Evet arkadaşlar. Sinyal var mı? Yok. Esas olan bir altın sinyaline bir bakalım. Altın saf. on gram. Evet. Bir alıyorum. Tekrar tutuyorum cihazımı. Çok zayıf bir şey çekti gibi ya. Şuraya bakayım şöyle bir. Oh. Bir yerde altın sinyali yakaladım. Evet. Halen de oraya çekiyor. Ve bir cihaza baktığınız zaman arkadaşlar ilk başta bir yere tuttun olmuyor. Kuzey, batı, doğu şeklinde tutarsanız cihazı frekansları aynı veriyor mu? Tekrar tutuyorum. Evet. Dur ya şurada bir şunu alalım. Orada bir tek oraya yakaladık gibi ya. Nereden sinyal çekmişti ya? Bakalım. Yok. Hep o tarafa gösteriyor. Dur bakayım ya, burayı da kazmışlar. Burada bir sinyal var mı? Evet. Bakın arkadaşlar. Şurada bir hep buraları köstebek yuvası yapmışlar. Şurada bir sinyal yakaladım. Ama yer de güzel. Bakın arkadaşlar, buralar hep merdiven bir basamak yapmışlar. Böyle yapılan yerler boş değil arkadaşlar. Kesin bir yerde bir e, oda vardır. Bir giriş vardır. Ama şu anda biz tek para avına düştük arkadaşlar. Şu anda cihazımı tutuyorum. Hatta bakın. Burada da bir kazı yapmışlar. Evet. Belki burada bir şey bulmuşlar mıdır ya? Aşağı doğru merdiven doğru basamak gidiyor arkadaşlar. Dur bakayım benim sinyal nereden alıyor? Şöyle bir bakayım.
Şuradan alıyor. Çok zayıf bir nokta ama. Tekrar geliyorum. Taşların oraya. Evet arkadaşlar. Şurada bir sinyal aldım ama. Ya mineral. Şu taşlarda çok mineral vardır arkadaşlar. Ben yaklaşık doksan beş tane mineralli taşım var. Ve arazide bulunan taşları e, toplayarak toplayarak toprak altında çıkan doksan beş tane mineralli taşım var arkadaşlar şu anda. Çünkü normalde çoğu alan taramalar mineralli taşlara gitme ihtimali var. Şu anda tutuyorum. Çok sinyal zayıf. Şu bu cihaz derin arama cihazıdır. Tek para bulursunuz ama biraz daha hassas. Çok hassas davranmanız lazım. Bakayım. Buraya gidiyor. Buraya bakıyorum. Burada. Evet. Burada bir sinyal yakaladı arkadaşlar. Derine bir bakayım. Vallahi hiç de derin değil. Evet. Evet. Yavaş yavaş yakalıyor arkadaşlar cihaz. Bir daha bakayım ya. Oo. Şimdi aldım. Bir dedektöre tutayım bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Oo. Ama karışık sinyal veriyor bu dedektör ya. Nasıl bir cihaz ya? Taşlara mı veriyor? Yok. Dur bakayım ya. Bunu kazalım. Kazalım. Of, ateş sıçrıyor ya. Bu ne? Bu ne? Burada hep taşlar var ya.
Taşa mı çekti yoksa ya?
Alalım şurada taşları.
Oo, bu ne ya? Dedektör tutalım şuraya. Oo. Vallahi fena ötüyor ya. Dur bakayım. Yok. Ne ya? Yok. Yok. Allah. Ama sinyali aldım ya. Allah Allah. Oh. Dur bakayım. Yok.
Aa.
Allah Allah.
Toprağa mı etmiş?
Toprağı ötmüş. Mineralli galiba. Baksana.
Allah Allah.
Bu değil ya. Bakayım.
Ötüyor mu gene? Aa!
Oo! <laughs> Var ya. Hayda. Şuraya bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Evet. Bu ne ya? Osmanlı parası arkadaşlar. Ama ben kuyumculuktan gelmeyeyim. Bu bu düşük ayar bir altın para ama değeri büyük arkadaşlar.